Güneş sisteminin, çoğu ders kitabında gösterildiği gibi belirgin bir sınırı yok. Standart şemalar, Plüton'u göz ardı ettiğimizde komşuluğumuzun neredeyse sona erdiğini düşündürür. Sanki bir kenara varırız ve ötesinde bomboş bir alan vardır. Ancak yeni veriler, bu düşüncenin yanlış olduğunu kanıtladı. Neptün'ün ötesindeki bölge boş değil. Orası, Kuiper Kuşağı olarak bilinen devasa, kaotik bir enkaz halkası. Güneş sistemimizin, milyarlarca donmuş nesneye ev sahipliği yapan üçüncü bölgesi bu. Mesele şu ki, bu nesneler modellerimizin öngördüğü gibi davranmıyor. James Webb Uzay Teleskobu'ndan yapılan en yeni gözlemler ve yer tabanlı araştırmalar, orada olmaması gereken şeyler gösteriyor. Yerçekimi kanunlarına meydan okuyan halkalar, jeolojik olarak aktif cüce gezegenler ve Güneş sisteminin kimsenin hesapladığından çok daha uzağa uzandığına dair kanıtlar görüyoruz. Bu bölge, sadece eski kayaların mezarlığı değil. Burası, gezegenimizin ilkel yapı taşlarını barındıran dinamik bir ortam. Eğer Güneş sistemimizin haritasının eksiksiz olduğunu düşünüyorsanız, büyük bir şok yaşayacaksınız. Bundan sonra ne olacağını keşfetmemize yardımcı olmak için abone olmayı düşünebilirsiniz. Öyleyse, Plüton'un ötesindeki karanlıkta aslında neler olup bittiğine yakından bakalım. Bu nesnelerin neden bu kadar garip olduğunu anlamak için önce nerede olduklarını kavramamız gerekiyor. Yaygın ve yanlış bir kanı var ki, Kuiper Kuşağı Güneş sistemini bir kabuk gibi saran devasa bir balondur. Aslında bu, çok daha uzakta bulunan Oort bulutudur. Burası, yüz bin veya daha fazla astronomik birim mesafeye kadar uzanan, aşağı yukarı küresel bir kuyruklu yıldız rezervuarıdır. Kuiper Kuşağı ise farklıdır, bir simit şeklindedir. Gökbilimciler buna torus der. Ana gezegenlerin yörüngeleriyle neredeyse mükemmel bir şekilde örtüşen düz, kalın bir disktir. Mars ile Jüpiter arasındaki iç asteroid kuşağı ise Jüpiter'in çekim kuvveti ve buzun buharlaşmasına neden olan yoğun güneş ısısı tarafından şekillendirilmiş, çoğunlukla kayalık ve metalik kalıntılardan oluşan daha dar bir halkadır. Güneş sistemine yandan bakacak olsaydık, Kuiper Kuşağı Neptün'ün yörüngesinden itibaren uzanan geniş bir otoban gibi görünürdü. Bu yapı, nasıl oluştuğunu tam olarak gösteriyor. dört buçuk milyar yıl önce Güneş sistemimiz, dönen bir gaz ve toz diskinden ibaretti. Güneş merkezde oluştu, gezegenler ise onun etrafında dönen malzemeden şekillendi. Ancak bu süreç pek de temiz değildi, tam bir kaostu. Dev gezegenlerin oluşumu, arkasında muazzam miktarda atık bıraktı.
Güneş sisteminin iç kesimlerinde genç güneşin ısısı, buzun hayatta kalması için fazla yoğundu. Bu yüzden Mars ile Jüpiter arasındaki iç asteroid kuşağı çoğunlukla kayalardan ve metallerden oluşur. Ancak Neptün'ün ötesinde her şeyin donması için yeterince soğuktur. Kuiper kuşağındaki nesneler sadece kayalardan ibaret değil. Onlar, katılaşmış buz. Gökbilimciler bunlara uçucu maddeler adını verir. Granit kadar sert olan donmuş su, amonyak ve metandan oluşurlar. Burası, sistemimizin ilkel yapı malzemesidir, milyarlarca yıldır derin dondurucuda saklanmış gibi korunmuştur. Bu bölgenin ölçeğini hayal etmek gerçekten zor. Neptün'ün yörüngesinden, yani Güneş'ten yaklaşık otuz astronomik birim uzaklıktan başlar. Yaklaşık elli astronomik birime kadar uzanır. Burası devasa bir alandır. Asteroid kuşağıyla karşılaştırılacak olursa, yanına bile yaklaşamaz. Kuiper kuşağı yaklaşık yirmi kat daha geniş ve kütlesi yüzlerce kat daha fazladır. Burası sadece birkaç başıboş kayanın olduğu boş bir alan değil. Aksine, burası kalabalık bir otoban ama her zaman böyle değildi. Mevcut modeller, dev gezegenlerin, özellikle de Neptün'ün, tarihlerinin başlarında dışa doğru sürüklendiğini öne sürüyor. Neptün Güneş'ten uzaklaştıkça, çekim kuvveti bir kar küreyici gibi hareket etti, bu enkazı giderek daha uzağa iterek, bugün gördüğümüz o dengeli halkayı oluşturana kadar sürükledi. Bu yüzden bu bölge büyük önem taşır. Kuiper kuşağına baktığımızda, sadece soğuk kayalara bakmıyoruz. Dünyanın ve komşularının yapımından arta kalanlara bakıyoruz. Güneş sisteminin ham bileşenlerini, ısının onları şekillendirmesinden veya işlemesinden önce görebileceğimiz tek yer burasıdır. Ancak kuşağın kendisi dengeli olsa da, içindeki nesneler beklediğimizden çok daha çeşitlidir. Dikkatimizi çevirmemiz gereken ilk nesne, Arrokoth. iki bin on dokuz yılında New Horizons sondası bu nesnenin yanından geçti. Dünyadan dört milyar milden daha uzakta bulunuyor. Sonda geçmeden önce, gökbilimcilerin nasıl göründüğü hakkında hiçbir fikri yoktu. Dünyadaki en iyi teleskoplar onu sadece tek bir ışık pikseli olarak görebiliyordu. Fotoğraflar geldiğinde, mantığa sığmayan bir şey gösterdiler. Arrokoth yuvarlak değil. Sanki birbirine yapıştırılmış iki kırmızı krep gibi görünüyor. Dar bir boyunla birbirine bağlanmış büyük bir lob ve küçük bir lob var. Gökbilimciler buna temas ikili sistemi adını veriyor. Biraz kardan adama benziyor ama çok daha yassı. Bu tuhaf şekil, fizikteki ciddi bir sorunu çözdü.
Uzun süre boyunca, gezegenlerin oluşumu hakkında birbiriyle rekabet eden iki teori vardı. Bunlardan biri, sürecin şiddetli olduğunu öne sürüyordu, kayaların yüksek hızlarda çarpıştığını, parçalandığını ve tekrar birleşerek büyük bir şey oluşturduğunu iddia ediyordu. İkinci teori ise çok daha sakindi. Toz ve çakılların karanlıkta nazikçe topaklandığını öne sürüyordu. Arrokoth, ikinci teorinin doğru olduğunu kanıtlıyor. Eğer Arrokoth şiddetli bir çarpışma sonucu oluşsaydı, iki lob parçalanmış veya çatlamış olurdu. Ama durum bu değil. Aralarındaki bağlantı noktası pürüzsüz ve hasarsız. Bu, bu iki nesnenin çarpışmadığını gösteriyor. Birbirlerine doğru çok yavaşça sürüklenmişler. Muhtemelen uzun süredir birbirlerinin etrafında dönüyorlar, giderek daha da yakınlaşarak nihayet nazikçe temas edip birleştiler. Bu çarpışmanın hızı son derece düşüktü. Bir insanın yürüme hızına yakın bir hızda gerçekleşti. Bu önemlidir, çünkü Arrokoth Kameelina ile birliktedir. Dünya ya da Mars'ın aksine, Arrokoth oluştuğu günden bu yana hiç değişmedi. Yanardağları, depremleri veya onu yok edebilecek bir atmosferi yok. Bugün, dört buçuk milyar yıl öncekiyle tamamen aynı görünüyor. Ona baktığımızda, Güneş sistemini oluşturan süreci tüm ayrıntılarıyla görebiliriz. Artık gezegenlerimizin yapı taşının bir patlamayla oluşmadığını biliyoruz. Aksine, nazik bir çarpışmanın sonucuydu. Ancak Kuiper kuşağında her şey bu kadar sakin değil. Arrokoth milyarlarca yıl boyunca dingin bir şekilde sürüklenirken, bu bölgedeki diğer cisimler fiziğin kurallarını çok daha agresif bir şekilde çiğniyor. Arrokoth bize Kuiper kuşağının sakin yüzünü gösterirken, diğer cisimler onun şiddetli tarafını sergiliyor. Bunun en iyi örneği Haumea'dır. Haumea, Plüton büyüklüğünde bir cüce gezegen olsa da görünüşü tamamen farklıdır. Bir küre değil, rugby topu veya basık bir yumurta şeklindedir. Bu şeklin nedeni dönüş hızıdır. Haumea, Güneş sistemimizdeki diğer büyük cisimlerden daha hızlı döner. Dünyada bir gün yirmi dört saat sürerken, Haumea'da bir gün dört saatten az sürer. Bu dönüş o kadar yoğundur ki, gezegeni fiziksel olarak gerer. Merkezkaç kuvveti ekvatoru dışarı doğru çeker, kutupları basıklaştırır ve gövdeyi uzatır. Eğer daha da hızlı dönseydi, muhtemelen parçalara ayrılırdı. Bu hızın, milyarlarca yıl önce meydana gelen devasa bir çarpışmadan kaynaklandığına inanıyoruz.
Bir şey Haumea'ya çarpmış, onu dengesinden çıkarmış ve hızlı dönmesini sağlamıştır. Aynı çarpışma, muhtemelen onun iki uydusunu ve gezegenin etrafında dönen halka sistemini de oluşturmuştur. Ancak Haumea, halkası olan tek gezegen değil. Bu bizi, tüm bölgenin en esrarengiz cismi olabilecek Quaoar'a getiriyor. Quaoar, Plüton'un yaklaşık yarısı büyüklüğünde bir cüce gezegendir. Yıllarca gökbilimciler onu sıradan, sıkıcı bir buz topu olarak kabul ettiler. Ancak iki bin yirmi üç yılında etrafında bir halka keşfettiler. Halkalar genellikle kolayca açıklanabilir. Yerçekimi sayesinde var olurlar. Her gezegenin etrafında Roche sınırı adı verilen görünmez bir çizgi bulunur. Eğer bir uydu gezegene çok yaklaşır ve bu çizgiyi geçerse, gezegenin yer çekimi uyduyu parçalara ayırır. Kırıklar dağılarak bir halka oluşturur. Eğer kırıklar bu çizginin dışında kalırsa, tam tersi olur. Yerçekimi toz ve kayaları bir araya getirerek bir uydu oluşturur. İlke basittir, çizginin içinde halkalar, çizginin dışında uydular oluşur. Sorun şu ki, Quaoar'ın halkası yanlış yerde bulunuyor. Gezegenden iki bin beş yüz milden daha uzakta. Quaoar'ın kendi yarıçapının yedi katından fazla. Roche sınırının çok ötesinde. Fiziği şu anki anlayışımıza göre, bu halkanın var olmaması gerekir. Bu mesafede, halkadaki parçacıkların onlarca yıl içinde bir araya gelerek bir uydu oluşturması gerekirdi. Ancak bu olmadı. Hala istikrarlı bir döngüde serbestçe yüzüyorlar. Bu durum, standart yığılma modellerimizle çelişiyor. Bazı gökbilimciler, parçacıkların son derece elastik olabileceğini ve kar gibi birbirine yapışmak yerine, kauçuk toplar gibi çarpışabileceğini düşünüyor. Diğerleri ise küçük, görünmez bir uydunun halkayı tutarak dengesini sağladığına inanıyor. Her halükarda, Quaoar halkaların nasıl çalıştığını tam olarak anlamadığımızı kanıtlıyor. Bu cisimler, gezegen mekaniği kurallarını değiştiriyor. Ancak Kuiper kuşağında çok daha büyük bir varsayımı, yani bu uzak dünyaların ölü olduğu fikrini çürüten bir cüce gezegen var. Kuiper kuşağından bahsettiğimizde, Eris'ten de söz etmeliyiz. O gökbilimcileri gezegen tanımını yeniden yapmaya zorlayan bir cisimdir. iki bin beş yılında Mike Brown ve ekibi tarafından keşfedildiğinde, Plüton'dan daha büyük görünmesi nedeniyle bir sorun yarattı.
Bu keşif, Plüton'un cüce gezegen olarak yeniden sınıflandırılmasının nedenidir. Her ne kadar şu an Plüton'un biraz daha büyük bir çapa sahip olduğunu bilsek de, Eris çok daha kütleli olmaya devam ediyor. Ancak Eris, sadece Plüton'un bir kopyası değil. Çok daha uç bir şey. Eris son derece uzakta bulunur. Güneş'ten yaklaşık altı milyar mil mesafede yörüngede döner. Plüton'dan yaklaşık üç kat daha uzaktır. Bu mesafeden Güneş, gökyüzünde parlak bir yıldız gibi görünür. O kadar uzakta olduğu için sıcaklıklar mutlak sıfıra yakındır. Uzun bir süre bilim insanları Eris'in tamamen ölü olduğunu varsaydılar. Mantık basitti, herhangi bir ısıya sahip olamayacak kadar küçük ve Güneş'ten çok uzakta. Milyarlarca yıldır değişmemiş, donmuş, katı bir buz bloğu olması gerekiyordu. Ancak James Webb Uzay Teleskobu'ndan gelen en son veriler, bu varsayımın yanlış olduğunu gösteriyor. Ve yüzeyinin nelerden oluştuğunu öğrenmek için Eris'ten yansıyan ışığı inceledi. Bol miktarda metan buzu buldu. İşte burada kimya ilginçleşiyor. Farklı metan türleri vardır. Bazı metan türleri ilkeldir, yani Güneş sisteminin oluşumundan beri var olmuşlardır. Diğer metan türleri ise tazedir, yani yakın zamanda jeolojik süreçler sonucunda oluşmuşlardır. Webb teleskobundan gelen veriler, Eris'teki metanın taze olduğunu gösteriyor. Ölü bir dünyada mümkün olmamalıydı. Tek açıklama, Eris'in içinin sıcak olmasıdır. Muhtemelen radyoaktif elementler içeren kayalık bir çekirdeğe sahiptir. Bu elementler bozunurken ısı yayarlar. Bu ısı içerideki buzu eritir ve kabuğun altında yavaş hareket eden, çamurlu kar ya da sudan oluşan bir okyanus oluşturur. Sonunda basınç yükselir ve yüzeye çıkar. Sızan gaz ve sıvı, anında donarak yüzeyi taze, beyaz buzla kaplar. Bu durum, Eris'in neden bu kadar parlak olduğunu açıklıyor. Yüzeyini sürekli yenilediği için üzerine düşen ışığın neredeyse tamamını yansıtır. Donmuş bir fosil değil. Jeolojik olarak aktif bir dünya. Tıpkı dünya gibi, materyallerini içeriden dışarıya doğru karıştırıp işleyerek yaşıyor. Bu tür keşifler, dış güneş sistemine bakış açımızı değiştiriyor. Bir zamanlar, buranın soğuk, bomboş bir mezarlık olduğunu düşünüyorduk. Şimdi biliyoruz ki burası aktif dünyalarla dolu. Böylesine uzak bir dünyanın jeolojik olarak canlı olabilmesine şaşırdıysanız, beğen tuşuna basın. Ancak hala çözülmesi gereken önemli bir sır var.
Yakın zamanda Kuiper kuşağı ve çevresinin sandığımız yerde bitmediğine dair kanıtlar bulduk. Eris ve Arrokoth gibi tekil gök cisimlerini incelerken, kuşağın kendisiyle ilgili önemli bir şeyi gözden kaçırdığımızı fark ettik. On yıllarca, gökbilimciler verilerde tuhaf bir örüntü fark ettiler. Neptün'ün yörüngesinden başlayan binlerce gök cismi görmüştük. Gök cisimlerinin sayısı, elli astronomik birim uzaklığa ulaşana kadar yüksek kaldı. Sonra her şey aniden durdu. Gök cisimlerinin sayısı neredeyse sıfıra düştü. Adeta keskin bir kenar gibi görünüyordu. Gökbilimciler buna Kuiper uçurumu adını verdiler. Varsayım basitti, Güneş sistemi elli astronomik birimde sona eriyordu. Bu çizginin ötesinde, binlerce kat daha uzakta bulunan Oort bulutuna kadar boş uzaydan başka hiçbir şey yoktu. Ancak son zamanlarda New Horizons uzay aracı bulanık veriler göndermeye başladı. New Horizons şu anda bu boş bölgeyi geçiyor. Üzerinde toz sayacı adı verilen bir alet var. Uzay gerçekten boş olsaydı, toz çarpması sayısı neredeyse sıfıra düşmesi gerekirdi. Bunun yerine, sayaç hala çarpmaları kaydetmeye devam ediyordu. Orada bir şeyin moloz ürettiğini gösteriyordu. Ancak uzun süre ne olduğunu göremedik. Cisimler o kadar karanlık ve uzaktı ki, standart teleskopların onları ayırt etmesi imkansızdı. Bu durum, Hawaii'deki Subaru teleskobuyla yapılan son araştırmalar sayesinde değişti. Gökbilimciler, karanlığın içine daha önce hiç olmadığı kadar derinlere bakmak için yeni bir teknik kullandılar. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılının sonlarına doğru yeni bir gök cismi grubu keşfettiklerini duyurdular. Bu cisimler sınırda değillerdi. yetmiş ila doksan astronomik birim uzaklıkta yörüngede dönerek çok daha uzakta yer alıyorlardı. Güneş sisteminin haritasını değiştiriyor. Ortaya çıktı ki tek bir kuşak yokmuş. Muhtemelen ikinci bir kuşak ya da en azından genişlemiş bir dış popülasyon olduğu, aralarında bir boşlukla birlikte, diğer yıldızların etrafında görülen çoklu moloz disklerine benzer bir yapı olduğu düşünülüyor. Ana kuşak ile bu yeni popülasyon arasında, neredeyse hiçbir şeyin bulunmadığı devasa bir boşluk var. Kuşak, boşluk, sonra bir başka kuşak şeklindeki bu yapı, galakside aslında çok yaygın. Fomalhaut gibi diğer yıldızların etrafında görüyoruz. Kendi sistemimizin de böyle göründüğünü hiç fark etmemiştik. İlk halkasının ortasında durmuş, bunun tek halka olduğunu sanıyorduk. Şimdi biliyoruz ki, elli astronomik birimdeki o sınır, yolun sonu değildi.
İç bahçenin sadece bir sınırıydı. Güneş sistemi, ders kitaplarımızın söylediğinden çok daha büyük, ancak bu ikinci kuşakla bile hala çözülmesi gereken son bir sorun var. En uzaktaki cisimlerin yörüngeleri tuhaf bir şekilde hizalanmış. Hepsi aynı yöne doğru çekiliyor. İkinci moloz halkası ise bunu yapacak kadar ağır değil. Orada başka bir şey daha var. Bu bölgenin son sırrı ise en büyüğü. Güneş sisteminin devasa bir parçasının hala eksik olduğunu gösteriyor. Kanıt, Sedna adında bir cüce gezegenden geliyor. Gökbilimciler iki bin üç yılında Sedna'yı keşfettiklerinde, bilinen hiçbir kategoriye uymadığını hemen fark ettiler. Plüton'un yaklaşık yarısı büyüklüğünde, büyük, kızıl bir gök cismi ama sorun boyutu değil. Asıl mesele yörüngesi. Sedna son derece uzun ve elips şeklinde bir yörüngeye sahip. Çoğu gezegen, Güneş'in etrafında neredeyse bir daireye yakın bir yolda döner. Sedna ise devasa, uzun bir oval üzerinde hareket ediyor. Güneş'in etrafındaki tam bir turunu on bir bin dört yüz yılda tamamlıyor. En uzak noktasında, Güneş'ten dokuz yüz astronomik birim mesafede bulunuyor. Karanlığın derinliklerinde, az önce bahsettiğimiz ikinci kuşağın çok ötesinde. Ancak tuhaf olan, Güneş'e en yakın konumdayken nerede olduğu. Sedna asla yetmiş altı astronomik birimden daha fazla yaklaşmıyor. İşte kesin kanıt bu. Bu sayının neden önemli olduğunu anlamak için kütle çekimine bakmak gerekir. Kuiper kuşağındaki gök cisimleri genellikle Neptün tarafından kontrol edilir. Neptün'e çok yaklaşırlarsa, kütle çekimi onları dağınık yörüngelere fırlatır. Ancak Sedna asla Neptün'e yaklaşmıyor. Dev gezegenlerden uzak duruyor. Aynı zamanda, diğer yıldızların ya da galaksinin kendi kütle çekimi tarafından çekilebileceği kadar da uzak değil. Sedna, gökbilimcilerin ayrık bölge adını verdiği bir alanda bulunuyor. Burası kimseye ait olmayan, arada kalmış bir bölge gibi. Neptün'ün onu itebileceği kadar uzak ama galaksinin onu çekebileceği kadar yakın. Sedna'nın orada olmaması gerektiği anlamına geliyor. Bu yerde oluşmuş olamaz. O büyüklükte bir dünya inşa etmek için yeterli madde yok. Neptün de onu oraya dağıtmış olamaz, çünkü ona dokunacak kadar asla yaklaşmıyor. Yıllarca gökbilimciler Sedna'yı tuhaf bir vaka olarak gördüler. Belki milyarlarca yıl önce, yoldan geçen bir yıldız onu bu tuhaf yörüngeye çekmiş olabilir. Ama sonra bu türden başka cisimler de buldular. Son on yılda aynı ayrık yörüngelere sahip birkaç başka gök cismi daha keşfettik.
Bunlardan biri Goblin lakabını taşıyor. Bu cisimlere harita üzerinde bakıldığında belirli bir örüntü görülebilir. Eğer bunlar sadece rastgele kayalar olsalardı, yörüngeleri farklı yönleri göstermeliydi. Güneşin etrafına bir çiçek yaprağı gibi rastgele dağılmış olmaları gerekirdi. Ama öyle değil. Sedna, Goblin ve diğer birkaç aşırı cisim birlikte kümelenmiş durumda. Yörüngeleri uzaya tam olarak aynı yöne doğru eğiliyor. Ayrıca benzer açılarla da eğimli. Bunun tesadüfen olma olasılığı ihmal edilebilir düzeyde. Yüz binde birden daha az. Bu kümelenme, bir şeyin onları kontrol ettiğini gösteriyor. Gezegenleri bu şekilde bir araya getirebilecek tek güç kütle çekimidir. Bu kadar uzakta bulunan cisimleri kontrol edecek kadar yeterli kütle çekimi elde etmek için ise devasa bir kütle gereklidir. Hesaplamalar tek bir nedeni işaret ediyor. Bu hesaplamalar, Güneş sisteminin derinliklerinde devasa bir gezegenin saklandığını öne sürüyor. Gökbilimciler ona dokuzuncu gezegen adını veriyor. Sedna ve diğer gezegenlerin hareketlerine dayanarak, bu gezegenin dünyanın kütlesinin yaklaşık beş ila on katı büyüklüğünde olması gerektiği sonucuna varılıyor. O gaz ve buzdan oluşan bir süper dünya ya da mini bir Neptün olurdu. Muhtemelen dünyadan yüzlerce kat daha uzakta yörüngede dönüyor. Bu denli uzakta olduğu için son derece soluk görünürdü ki, bu da onu neden henüz fark edemediğimizi açıklıyor. O kadar yavaş hareket ederdi ki, teleskoplarımızda sabit bir yıldız gibi görünürdü. Ancak Sedna'nın varlığını yalnızca onun kütle çekimi açıklıyor. Bu uzak nesneleri kontrol altında tutan görünmez bir çoban o. Bu yüzden Paskieper'e baktığımızda, dev bir hayaletin izlerini görüyoruz. Güneş sistemi haritamız değişti. Tarihin büyük bir kısmında, kozmik komşuluğumuzu düzenli, organize bir yer olarak algıladık. Sekiz gezegenin bir yıldız etrafında döndüğü, etrafı saf boşlukla çevrili basit bir sistem olduğunu düşündük. Güneş sisteminin bittiği ve derin uzayın başladığı net bir sınır olduğunu varsaydık. Pascuera, bu modelin hatalı olduğunu kanıtlıyor. Güneş sisteminin belirgin bir sınırı yok. Öylece bitmiyor. Aksine, galaksinin içinde eriyip gidiyor. Bir zamanlar boş alan sandığımız şey, aslında devasa, kaotik bir sınır. İçinde, düşündüğümüzden çok daha karmaşık milyarlarca nesne barındırıyor. Sistemimizin o nazik başlangıçlarını koruyan Arrokoth gibi dünyalar keşfettik. Fizik anlayışımızı sorgulatan, Haumea ve Quaoar gibi kuralları yıkan nesneler keşfettik.
Buz beklediğimiz yerlerde, Eris gibi aktif, canlı dünyalar keşfettik. Ayrıca sistemin, hayal ettiğimizden milyarlarca mil daha uzağa yayıldığına ve muhtemelen karanlıkta devasa dokuzuncu gezegeni gizlediğine dair kanıtlar bulduk. Bu bölge, sadece bir kalıntı yığını değil. Aynı zamanda bizimle evrenin geri kalanı arasında bir köprü. Binlerce yıldır gökyüzüne bakmamıza rağmen, kendi arka bahçemizi haritalandırmaya daha yeni başladığımızı bize hatırlatıyor. Karanlık sınırdan yapılan hangi keşif sizi en çok şaşırttı? Hadi gelin, aşağıda konuşalım. Dokuzuncu gezegeni sonunda bulduğumuzda burada olmak istersen, abone ol. Bu gerçekleştiği anda sana haber vereceğiz.